I tried so hard and got so far. In the end.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Eskişehir'e bağlı Beşikderesi Şelalesi'nin önündeyiz. Burası Eskişehir'e sadece 40 kilometre uzaklıkta ve inanılmaz güzellikte. Şu an sanki hiç Eskişehir'de değilmişiz gibi bozkır toprakların arasından arabamızla geldik ve sonrasında böyle ormanın içinde sular akarken bulduk kendimizi. İnanılmaz güzellikte bir yer.
In the end, it doesn't
Görmek istediğiniz, gezmek istediğiniz, merak ettiğiniz neresi varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Aynı zamanda YouTube'dan bize abone olmayı unutmayın ve Instagram'dan bizi takip edin.
All I know.